Bu yeni silikon tabancası mucizeler yaratıyor. Baksana ne havalı oldu. Nihayet yeni iPhone'um geldi. Yeni bir telefondan güzel ne var ki? Şu güzelliğe bak. Ekranı ipek gibi pürüzsüz. Ben yeni annenim. Senin adına sevindim Sofia. Şuraya biraz koyayım. Of, bütün masada ıslak. Telefonuma bu pisliği bulaştırmam. Bir dakika, yardım edebilirim. Alabilir miyim? Merak etme, güven bana. Telefonunu streç filmle sar. Ekranı aşağı gelsin. Masaya koy ve silikon tabancasını al. Çevresine silikon sık. Kalın bir çizgi olsun. Şimdi de dalgalı çizgiler çiz. Güzel. Kameranın çevresine bir çerçeve çiz. Şimdi de dik çizgiler çek. İyi görünüyor. Kurudu ve artık streç filmden çıkıyor. El yapımı telefon kılıfın hazır. Bu müthiş. Teşekkürler Kevin. Oo, ne güzel bir gün. Biraz ısınayım. Olamaz. Şortun cebi yokmuş. Of ya. Burada durur mu acaba? Neredeyse düşürüyordum. Ya çorabımda durur bu? Bu işe yarar herhalde. İyi de nasıl koşacağım? Hadi düşün. Bel lastiği tutar herhalde. Telefonum. Uf, bu fena oldu. Umarım ekranı çatlamamıştır. Çok aptalım. Bunu koyacak başka yerde yok ki. Hey, Sofya'nın telefonuna bak. Nasıl kolunda tutuyor öyle? Bir deneyebilirim. Telefonun kılıfını çıkar ve tişörtün kolunun içine sok. Sonra da telefonu tekrar tak. Güzel. Hey, beni bekle. Aa, kütük gibi uyumuşum. Ve bu sayede harika görünüyorum. Kesinlikle biraz bundan lazım.
Bugün tıraş mı olsam acaba? Bu iyi bir his. Hey, bugün benim günüm olacak. Selam. Hadi uyan. Aa! Bu komik miydi şimdi? Hadi ama. Bu şeyde bakteriler ürüyor şu an. Bundan başka fırçam yok. Dur, bir şey deneyeceğim. Ağız gargaram bunu dezenfekte edebilir. Bir süre beklesin. Yakından bakarsan üstündekilerin döküldüğünü görebilirsin. Tamam, işte oldu. Temiz olduğundan emin misin? Kesinlikle. Peki. Bir şey görmüyorum. Ortalıkta dolanan bir şey yok. Neyi bekliyorsun? Çiu! Steven! Kraliçeler kırmızı mücevherler takar değil mi? Gerçekten asil olsaydım bu işte harika olurdum. Anlaşılan güneş kremi gerçekten işe yarıyormuş. Sürmeyi unutmazsan tabii. Nefes alınca bile canım acıyor. Korkunç görünüyorsun. Of ya, fena yanıyor. Lana, yardım et. Ay, biraz serinlemen lazım. Anneme onu sevdiğimi söyle. Tamam, tamam. Peki ya ayakların? Bütün plajı eve getirmişsin. Her yer kum olacak. Terliklerime bir ulaşabilsem. Yok, olmuyor. Ay, bu da diken dikenmiş. Bir dakika. Bununla bir şey yapabilir miyim acaba? Bu konuyla ben ilgileneceğim. Bu terlikler ayak temizleyiciye dönüşebilir. Fırçayı ters çevir. Ve arkasına sıcak silikon sür. Dört yanına da sür. Sonra da terliğin tabanına yapıştır. Kenarlara biraz sıcak silikon sür. Ve birkaç plastik taş boncuk yapıştır. Ve ne kadar renkli olursa o kadar iyi. Topukları da yapınca işin bitecek. Harika. Doğruca duşa yerleştir ve o kumlu ayaklarına giy. Şimdi kum yıkanıp gider. İşte tembel işi ayak temizleme. Çünkü temiz ayaklar mutlu ayaklar demektir.
Çıkmadan şarj etsem iyi olur. Hey, hadi ama biraz uzasana. Öf, cidden mi? Şunu bir daha deneyeyim. Bunun üstünde dengede durur mu acaba? Hadi lütfen dur. Lütfen. Uf. Öf. Tabii ya. İyi, orada sallan o zaman. Biraz çaba harcamam gerekecek. Aa, hadi yürüsene. Sakın devrilme, sakın. Hadi. Hey, ne haber? Sihir falan mı bu? Sonra görüşürüz. Bunca zaman sadece bunu yapsam olur muymuş yani? Şimdi bunu bir de geri itmem gerek. Uf. Selam büyük anne. Saatlerdir Instagram'a bakmadım. Olamaz. Sanırım bunu şarj etmeliyim. Kablo buralarda bir yerlerde olmalı. Ay! Bunu biri mi kemirmiş ne? Yani telefonumu kullanamayacak mıyım? Bayağı kötü görünüyor değil mi? Of! Ah! O da neydi? Ellie, eve geldiğini duymamışım. Ne oldu? Kabloya mı ağlıyorsun? Peki, getir bakayım buraya canım. Bütün yaygara bu küçük şey için mi? Belki büyük annen soruna bir çözüm bulur. Tabii ya. Kabloyu kendim tamir edeceğim. Bu tüyo için önce deliği kapatmak gerek. Pipeti görüyor musun? Kesip aç. Şimdi yıpranmış kablonun üstüne geçir. Tam oturması gerek. Mükemmel. Yerinden oynamasın. Üzerine fön makinesiyle birkaç dakika sıcak hava tut. Sonra yünle kablonun üstüne bir düğüm at. Bir motif oluşana kadar devam et.
Sonra aynısını başka bir renkte de yap. Bak nasıl karıştılar. Sonunda havalı bir tasarım elde etmiş olacaksın. Alt kısma da düğüm atmayı unutma. Güzel. Şimdi artan yünü kes. Ve işte oldu. Yepyeni bir şarj kablosu. Nihayet şunu şarj edebileceğim. Acaba çalışacak mı? İşte geliyor. Sağ ol büyük anne. Ay, iyi uykular büyük anne. Dur şunu düzelteyim. Ve işte uyandığında örgü örmen için yünün.